Merhabalar değerli dostlar. Bir haftalık piyasa analiziyle daha karşınızdayım. Geçtiğimiz hafta yurt dışı tarafında Trump'ın gümrük tarifeleri tehditleriyle savrulan bir küresel piyasa var. Tamamıyla Trump'ın tweetlerine veya işte Social Truth denilen sosyal medya platformundan yaptığı paylaşımlara bağlı algoritmaların yönettiği bir piyasa karşımıza çıkıyor. Yurt içi tarafında da enflasyon verisiyle ilgili artık makroekonomide aslında enflasyon gerçek e, manada kontrol altına alınabilir mi te- e, tereddütünün hakim olduğu bir hafta oldu. Bir ay önce memur ve çalışan kesim, emekli ve çalışan kesimin e, maaş zammının açıklanacağı ay bir nokta sıfır üç açıklanan aylık enflasyon ne hikmettir ki bir ayda beş katı arttı ve Ocak ayı enflasyonu aylıkta yüzde beş nokta sıfır üç geldi. Buna bağlı olarak Merkez Bankası da hafta içi yaptığı sunumda yüzde yirmi bir olan iki bin yirmi beş yılı sonu enflasyon hedefini yüzde yirmi dört olarak güncelledi. Dolayısıyla burada tabii dolar kurunu baskılayarak enflasyonu kontrol altına alabileceğini iddia eden bir program var. Bu programın ne derecede başarılı olduğu tabii şu anda ortaya çıkan tablo ile sorgulana, sorgulanır yani haklı olarak. Elbette eskiye nazaran daha başarılı bir tablo göz önüne çıkabilir ama e, en azından yukarı yönlü hedeflerin e, açıkçası tekrardan güncellenmesi enflasyonda bir süre daha e, tabii yukarı yönlü görünüm ve faizlerin yüksek kalma riski reel ekonomide de hala hazırda devam eden sıkıntıların bir süre daha her yerde hissedilebileceği e, sonucunu ortaya çıkarıyor. Malumunuz olduğu üzere bir e, ekonopolitik danışmanlık şirketimiz var ve e, bir süredir danışmanlık yaptığımız farklı sektörlerdeki pek çok şirket e, yetkilisiyle görüştüğümüzde e, reel ekonomideki durgunluğu çok net her yerde, her sektörde hissedebiliyoruz. E, dolayısıyla rakamlardan, rakamların makyajlı dünyasından sıyrıldığımızda bir de e, bu tarafından baktığımızda e, şu anda ciddi sıkıntılar olduğunu net bir şekilde sahadan bilgi aktaran birisi olarak söyleyebilirim. Bir yandan da tabii enflasyonla mücadelede bu yetersizlik ortaya çıkınca aslında enflasyonla ne derece mücadele edildiği, enflasyonun gerçek manada neden kaynaklandığı, e, kamunun ki yani Merkez Bankası'nın da bu konuda eleştirileri var, ne derecede enflasyonla mücadele iştirak ettiği veya iki bin yirmi korona sonrası tarihin en büyük e, servet transferi gerçekleşti. Buradaki servet transferinden etkilenen kesim özellikle E, yatırım tercihleri bakımından da gayrimenkul e, ağırlıklı düşündüğümüzde çok da faizden, enflasyondan etkilenmediği net bir şekilde ortaya çıkıyor. Bu da açıkçası enflasyonun özellikle çalışan kesim, ücretli kesim ki e, toplumun neredeyse yarısı yüzdesel anlamda. E, dolayısıyla burada bu kesime, yani enflasyonun yükünün sadece toplumun belirli bir kesimine, e, omuzlarına yüklendiği bir tablo var. Bu da tabii genel olarak hoşnutsuzluğu, işte toplumsal e, sorunları, trafikte tartışan işte görüyorsunuzdur e, videoları, insanları e, maalesef e, genel olarak e, huzurun bozulduğu bir tablo ortaya çıkıyor. Sonuçta herkes doğal bir şekilde ekonomik bağlarla birbirine bağlı değerli dostlar. Şimdi bu genel girizgah yaptıktan sonra Borsa İstanbul, tabii Borsa İstanbul'da da haliyle e, ekonomik tablodaki e, sıkıntılar e, hissediliyor. Bir süredir yataya sarmış bir borsamız var e, birkaç aydır. on bin iki yüzün üstüne pek çıkamadık. on bin iki yüz iki yüz elli burası direnç. Şurada da destek dokuz bin altı yüz. Bu hafta Sayın İmamoğlu'na açılan dava haberiyle bir anda borsayı sert sattılar. Sonra alım geldi. dokuz bin altı yüz burada destek olarak çalışıyor bir süredir. Bunun altına inmediğim sürece de çok da sorun yok. Ee, yukarı yönlü tabii e, buradaki gaplerin doldurulması gibi bir durum söz konusu olabilir. Yukarıda da böyle bir tobomsu bir görüntü var bir süredir malumunuz olduğu üzere ama onun çalışabilmesi için iki yüz doksan beş dolar işte on bin iki yüz elli üç yüz üstüne atılması gerekiyor değerli dostlarım. Şimdi Borsa İstanbul'un detayına baktığımızda e, toplamda beş yüz doksan iki hisse var ve bunun sadece mesela son aya baktık biz dört yüz otuz adedi son bir aydır ekside. Bizi takip edenler bir süredir zaten her e, ne alırsak gidiyor döneminin bittiğini, seçici olmamız gerektiğini belki bir buçuk senedir bunu anlatıyoruz. Dolayısıyla Borsa İstanbul'da kesinlikle e, iyi araştırılmadan, efendime söyleyeyim orta vadeli bir strateji kurulmadan e, işte böyle spekülatif olanlar, manipülatif olan hisseler haricinde durum bu. Genel olarak zaten aslında e, yeni bir hikaye yaratabilmesi de önemliydi. Tabii şu anda mevcut durumdaki e, işte dört yüz otuz adet hisse son bir aydır ekside. Ocak ayı enflasyonu yüzde beş nokta sıfır üç geldi az önce de belirttiğim gibi. Yani sadece seksen üç hisse enflasyonu yenebilmiş. Dolayısıyla burada oldukça seçici olunması gereken bir dönemdeyiz. Çünkü küresel e, siyaset de şu anda işte küresel ekonomide Trump'ın gümrük tarifleri tehditleriyle sağa sola savruluyor. Gün aşırı böyle piyasalar dalgalanıyor.
İşte pazar akşamı gaplı açılışla e, V I X'e piyasalar çöküyor diye V I X'e korku endeksine atlayanlara bile yüzde on üç bastılar o gün. Dolayısıyla böyle duygusallar, duygusallıktan uzak, kalabalıklardan uzak, tamamıyla trendin takip edildiği, hep söylediğimiz testere piyasası, destek direnç takip edilmesi gereken bir piyasa şu anda. Ve açıkçası birazdan değineceğim. Yani çok da böyle Trump'ın şu aşamada piyasayı çok önemsediğini zannetmiyorum. Kendisinin de buna benzer bir ifadesi var zaten. Tabii Trump'ın gümrük tarifi tehditleri işte e, pazar akşamı Kanada ve Meksika ile başladı. Sonra bir ara uzattık şeklinde bir haber geldi. Piyasayı aldılar. Cuma kapanışta tekrardan bu hafta içerisinde pazartesi ya da salı günü bir basın toplantısı düzenleyip yeni ülkeler, Hindistan olabilir, Avrupa Birliği olabilir özellikle, e, yeni tarifeler e, ilan edeceğini söyledi. E, burada da eleştirisel yazılar var. E, yani bu gümrük tarifesi, e, ticaret savaşı hatta bundan e, Çin ve Rusya gibi böyle e, erkler ayrılığının olmadığı ülkelerin başarılı çıkabileceğine dair eleştiriler var. Ama Trump şu anda yaptıklarından oldukça emin. Evet, bu S and P'de her cuma artık satış geliyor. İki hafta cuma günü, e, iki haftadır e, açıkçası Trump'ın tarif haberiyle burada algoritmalar e, sanırım Trump e, tweet attığında veya social e, truth dediğimiz o sosyal medya platformundan paylaşım yaptığında otomatik olarak satışa geçiyor diye düşünüyorum. Ben çok hızlı sattılar çünkü burada. Ama hacimli satış var. Dolayısıyla artık burada alçalan tepeler de var. En azından yukarı altı bin yüz elliler falan kırılana kadar şurada opsiyon piyasasında altı bin yüzde call wall var. Yani altı bin yüz ve üstünde en azından bir stabil hale gene, gel, gel, gelmez ise eğer zaten aşağı basacaklar. Testere piyasasının şu anda nereye kırılacağı belli değil ama bir süredir dediğimiz gibi bakın destek direnç çalışıyor. Şu anda direnci geçirmiyorlar. Hafta içinde gelen veriler, Amerikan istihdam piyasası bir kere işsizlik oranı temel olarak Fed'in baktığı yüzde dört geldi. Beklenti altı. Dolayısıyla faiz indirimi Trump'ın baskısına rağmen bence zora giriyor değerli dostlarım. Ki kendisi de aslında geçen haftalarda çok belki ön plana çıkmadı ama Fed'in doğru yaptığını falan böyle ifade eden bir açıklaması var. Klasik siyasetçi e, işte geri dönüşüyle e, e, Fed'i burada çok da Fed'le çatışmaya girmek istemedi belki ama arada tabii olacak muhtemelen Powell'la. Powell da çok e, polemiğe girmek istemiyor. Ama gelen veriler güçlü. İstihdam piyasası güçlü şu anda. Son iki ayın e, tarım dışı istihdamda yüz bin e, civarında yukarı revize edildi. Bu revizelerle birlikte güçlü bir istihdam piyasası var.
Nitekim <clears throat> Cuma günü ilk satış şurada Michigan enflasyon beklentisi Şubat ayında yüzde üç nokta üçten dört nokta üçe çıktı. İlk satış buradan geldi. Sonra Trump'ın tarif haberiyle de daha da sertleşti. Biraz toplanmaya çalışıyordu piyasa. Aslında fena da değildi o gün. İştahlı bir piyasa vardı ama Trump e, ve makroekonomik veriler aşağı doğru bastı. Tabii Bitcoin de bu satıştan e, açıkçası e, şeyini alıyor, e, nasibini alıyor diyelim. Şurada doksan sekiz binin üzerinde günlük kapanış yapamadığı sürece sıkıntılar var. doksan dört bin günlük desteği doksan iki bin, doksan bir, doksan iki binde trend e, boyun attı. Burada ikili tepe de var. Bu günlükte e, obomsu bir grafik var. Haftalıkta ikili tepe var. Negatif uyumsuzluk var. Yani biraz açıkçası kripto tarafı zaten geçen hafta çok sert satış yedi. Altcoin'ler özellikle. Ethereum burada direnemiyor şu anda. Ethereum e, yani altcoin'ların asıl göstergesi olan Ethereum direnemiyor. dört bin dört bin yüz üzerine atarsa aslında bir yeni bir e, coin rallisi olabilirdi ama burada aşağı çevirdiler. Dolayısıyla burada doksan bir doksan iki bin boyun attı önemli. Bunun üzerinde kalmamız önemli. Yukarı dönebilmemiz için ve ilk etapta da doksan sekiz bin üzerinde günlük kapanış ve sonra yüz iki bin beş yüz üzerine atmamız önemli. Onun haricinde haftalıktaki görüntü biraz daha satıcıların baskın olduğu bir görüntü var. Bu kadar belirsizlik tabii ki altına yaradı. Altında bizim iki sene önce üç bin dolarlık bir projeksiyonumuz vardı. Artık buna yaklaştık. Ee, bunun yenisini üç bin dolar hedefi geldikten sonra orada bir muhakkak kar realizasyonu gelecektir. Ondan sonra bakacağız değerli dostlar. Bunu zaten e, analiz grubunda biz günlük paylaşıyoruz. Buradan da bize ihtiyaç duyan değerli dostlarımız ulaşabilir. Evet, genel durum bu. on dakikalık bir yayın bence gayet yeterli. Çünkü oldukça <laughs> can sıkıcı bir piyasa var açıkçası, özellikle borsa ve kripto tarafında. Psikolojinin yönetilmesi gereken bir tablo var ama aşırı risklerin şu bu kadar belirsizliğin olduğu ve işte Trump tarifelerinin net bir şekilde şu anda halihazırda piyasa henüz bunları sindiremedi. Satıcılık karşılıyor. Dolayısıyla önümüzdeki hafta özellikle Avrupa Birliği'ne tarife ilan ederse burada da Euro U S D tarafında bir en azından satış ihtimali olabilir diye düşünüyorum. Şimdilik aslında e, her ne kadar bol tehdit olsa da pratikte bir karşılığı olmadığı için bir ay sonraya uzatıldı. Bir Çin'de şu anda Çin bilakis karşı hamle yaptı. Reste rest dedi. İşte yüzde on petrol ve tarım ürünlerine Amerika'nın, e, gene L N G'ye ve diğer enerji mamullerine de yüzde on beş e, tarife karşılıklı böyle rest çekti. Buradaki tabii asıl e, oyuncu, diğerleri yavaş yavaş çözülünce Amerika kıtası falan, işte Pax Americana tarafı, asıl tabii Çin'le olan e, aradaki şey olacak, ne derler, ticaret savaşı olacak. Bunun da etkilerini hep birlikte yaşayacağız. Ama e, oldukça volatil bir dönem olacağını söylemek çok zor değil. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım güzel bir hafta olur, sağlıklı bir hafta olur. Saygılar sunuyorum. Allah'a ısmarladık.